Dördüncü taktikle karşınızdayım. Dördüncü taktiğimiz, asıl hedefimiz sınavı kazanmak, boş zaferler değil. Asıl hedef sınavı kazanmak, sınavda başarılı olmak. Bunun dışındaki tüm zaferlerimiz boş zaferler. Asıl hedef sınavı kazanmak, boş zaferler elde etmek değil. Asıl gerçek zaferimiz bizim sınavı kazanmak olacak. Hayal ettiğimiz şeyleri başarmak olacak. Boş zaferler kazanmak olmayacak. Peki boş zaferler neler? Şimdi sizlerle bunlara bakalım. Boş zaferlerimiz şunlar. Boş zaferler. Sürekli doğru yapmaya odaklanıyorsan, sürekli daha fazla doğru yapayım odaklanıyorsan doğru yapmak boş bir zafer. Aynı zamanda şu kadar net yapayım, şu dershane sınavında, okul sınavında şu kadar derece yapayım, şu kadar test kitabı bitireyim, şu kadar çalışmış olayım, şu kadar saat boyunca, şu kadar soru çözmüş olayım günde. Bunların hepsi boş zaferler. Aynı zamanda yüksek nota odaklanayım, ee, okul birincisi olmaya çalışayım, mühendis olayım, doktor olayım. Bunlar olunca mutlu olacağım. Bunların hepsi boş zaferler. Bunların hepsi yanlış motivasyonlar. Bunların hepsi sizi mutluluğu ve hayatı ertelemeye götürecek o saçma sapan havuçlar. Koşmanızı sürekli sağlayacak. Siz o havuca doğru, ödüle doğru koşuyorsunuz. Koşarken zaten oraya kilitlendiğiniz için bir gözünüz kapalı ve de veriminiz düşük ve de birçok şeyi objektif olarak görmeden hatalı kararlar alarak ilerliyorsunuz. Neden doğru yapmak boş bir zafer? Çünkü doğru yaptığın zaman ve doğru yapmaya odaklandığın zaman o soruyu biliyor olmadan da doğru yapabilirsin. O soruyu tam olarak bilmesen bile o sorudaki şıkları eleyerek ya da e, o şıklardan bir tanesine emin olmasan bile doğru yapıp geçebilirsin ve oradaki o kritik bilgiye atladığın için o bir öncül olabilir, bir şıktaki bilgi olabilir. Onu kafana netleştirmediğin için, içinde sinmeden, tam içinde kuşku olarak emin olmadan o soruyu çözüp geçtiğin için ileride yine senin karşına sorun olarak geçecek bu. Yani kısa bir zafer elde etmiş oldun doğru yaparak geçtiğin zaman o soruyu, aslında uzun vadede başarısızlığına sebep oldu bu. Uzun vadede emin olmadan, tam bilmeden geçtiğin için, çözdüğün için aslında bu kazandığın kısa süreli tatmin ve zafer uzun vadedeki başarısızlığına sebep olmuş oldu.